Abi iyileştirme bombası attı oraya. Çok gözüküyorlar. Aa, duvara gördün mü tipi?
Beni de alırlar. Ya salak bak.
Ha, of. Aynen. Ya. Al sana smoke.
Sword in my hand, but it's made of foam. I charge the dragon, but it's not at home. Armor's dented, boots
Dedim ya öyle o.
Bekle bekle, gösterme gösterme.
untied.
Ah be.
Pose, but my cape's on fire.
Temizleyebilirsin ama. Çok yoklar. Bir şeyle kuruyor zaten.
Falling down, but I rise the
Gerek kalmadı dolma. Soluna bak. Sağına diğerinde
Legends start with an epic fail.
Burada.
Bir kişi de var, soldan geliyor sol alttan.
The map's upside down,
Arkaya bakıyorum abi. Arkalıyorlar.
Treasures a coupon one get 10.
Emre sen bakıyorsun zaten.
Wizard spell turned me into a
Spider-Man'i indirdim abi.
<laughs> Güzel.
Spider-Man en iyi vuranları.
Cihaz düşürüldü mü?
Tamam, 2. Biraz toparlandım gene, iyi iyi.
Ben kaçıyorum. Can bombası attım geri.
Öldü. Of, çok fena bekliyorlar orada.
Bir tane daha. Evet.
Ben attım onu. Of, Spider-Man'i.